Beyler benim karnım çok acıktı. Benim de. Beyler eskisi gibi yapak mı? Nasıl yani? Bir keresinde yaz kampı yapmıştık ya. Aman senle bir yere gelmiyorum ben. Neden ya? Oğlum ayı ayıyı halledeceğim derken silah oyuncak tabanca getirmiştin. Unuttun mu onu? Oğlum onu yanlışlıkla yaptım ben. Aslında ben tüfek getirmiştim. Hadi lan oradan yalan atma. Bozuka falan getirseydin anlardık. Aslında Minecraft doğru söylüyor. Biraz hava almak güzel. Tamam o zaman sizin yaptığınız şey yapalım. Hadi o zaman gidelim. Beyler siz yapacağınız kamp yerini sıçayım. Bu ne biçim kamp yeri lan? Oğlum başka yer bulamadık, ne bak. Oğlum böyle kamp yeri mi olur? Beyler, beyler, beyler ne oldu ya? Beyler ben altıma işeyeceğim. Ben çalılıklarda falan giden işimi halledip sonra geleceğim. Tamam mı? Tamam hadi. Git. Karnımda ne ağrıyor? Abi ne yapıyorsun be ya? Ne diyorsun lan sen? Abi e, sen ne yapıyorsun? E, ben çiş yapmaya gelmiştim de gel beraber yapalım. Ne diyorsun lan sen? Abi ne diyeceğim? Gel işimizi yapalım diyorum. Hayır gel elini öpem be ya ben senin be ya. Bir dakika lan. Senin yüzün yok. Ananı diyorum diyorum. on saattir kakasını yapıp gelmedi. Ne sıçmaymış arkadaş. Beyler bence bu sıçmaya gitmedi. Nasıl yani? Beyler bu sıçmaya gitseydi şimdiden bitirirdi. E nerede o zaman bu? Beyler başına bir şey gelmiş olmasın. Beyler, beyler Slenderman'i gördüm. Beyler Allah çarpsın Slenderman'i gördüm. Oğlum Slenderman burada ne arasın? Manyak mısın sen? Oğlum Slenderman'in Slenderman'in burada ne işi var? Burası küçücük bir orman. Oğlum yemin ederim Slenderman'i gördüm. Uzundu böyle, kolları falan vardı. Öf, neresi olacak? Böyle mi olacak? Allah Allah. Ben biz de dalga geçiyor bu. Neyse beyler. Beyler ben bir odun yıkmaya gideyim. Siz de artık kapı ayarlarsınız. Hadi hadi tamam hadi. Nerede Slenderman? Anan! Abi nasılsın? Senin bu arkadaşın geldi buraya, senin arkadaşın. He! Klozetçi başını mı diyorsun? He, o benim arkadaşım. Bir dakika. Aa! Oğlum oyuncu iki inanın ben Slenderman'i gördüm. Vallahi billahi Slenderman'i gördüm. Öf ya. Siz ikiniz de kafayı yediniz iyice. O kadar korku. Of, iyice siz ikiniz de korkak oldunuz ha. Bu ses ne lan? Siren kafa!